Sevgili seyirciler, programın ikinci bölümündeyiz. Rasim Atilla'nın konusuna geçmeden önce Malatya'dan programa katılan Netvize Özkaş e, bizimle beraber olacak. E, üç yıl önce nikah masasına oturdu. Hayatımın büyük aşkı diye tanımladığı Hasan e, Özkaş'ın kendisini aldattığını e, iddia ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok acı. Çok acı. Dayanamıyorum artık, dayanamıyorum. Ben bunu beklemiyordum. Aklıma gelmeyen başıma geldi. Hasan'ı sevdiğim için beş devlet uzaklıktan geldim.
Hı hı.
Her şeyimi orada bıraktım. Devletin verdiği yardımlara bile üzülmedim. Arabamı sokakta bıraktım. Bahçem, yazlıyım. Arkamda bir erkeğim olacak sandım. Çok sevdim. Gitti gideli iki aydır uyku uyumuyorum. Ondan başka kimsem yok zaten.